Havacılık sektörünün önemli fuarlarından Hamburg Kabin İçi Ekipmanları Fuarı 3 yıl aradan sonra tekrar düzenlendi. Fuarın en önemli katılımcıları havacılık devleri Airbus ve Boeing'ti. Airbus fuarda Finnair'in A350 kabin içi tasarımı, A220'nin uçak içi ekonomi sınıfı tasarımı ve A320 Neo'nun business class kabinlerini tanıttı. Şirketin öne çıkardığı en önemli ürünü ise hava yolları için esnek, yüksek bant genişliğine sahip internet bağlantısı çözümü Airspace Link HBC Plus oldu. Boeing ise 777X'in ekonomi sınıfı konseptini ve 787-9 Dreamliner'ın uçak içi eğlence sistemini sergiledi. Türkiye'nin son dönemdeki havacılık alanındaki gelişmeleri fuara da yansıdı. Türk Hava Yolları Teknik AŞ, TCI Cabin Interior, TSI Seats, Cornea Havacılık Sistemleri ve SSI Defense and Aerospace gibi 16 Türk şirket fuarda ürünlerini tanıttı. Türk Hava Yolları ve Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ ortaklığında kurulan TCI, yeni ürünü Pure Love Lavatory'nin lansmanını yaptı. Galley yani uçak mutfağı üretmek için 2010'da kurulan şirketin yeni ürünü Türkiye'nin ilk yerli uçak tuvalet modülü oldu. Yolcu uçaklarının ekonomi sınıfı için geliştirilen Pure Love, Covid-19 pandemisiyle oluşan kabin tuvaletlerindeki hijyen beklentilerini karşılayabilecek şekilde geliştirildi. Ürün sensörlü sifon ve armatür, pedallı çöp kovası, bakteri barındırmayan tezgahla dikkat çekiyor.
Şirketimiz için çok büyük bir gurur kaynağı oldu bu fuarımız. Şöyle ki bundan tam 10 sene önce Turkish Cabin Interior TCI şirketi olarak biz bu fuara ilk defa katıldık. Bu katılımımızda daha kendi tasarımımız olan ama üretimini tam tamamlayamadığımız bir ürünle, bir galeyimizle geldik, kendimizi tanıtmaya başladık. Aradan geçen 10 sene sonra dünyanın en iyi galeyini, dünyanın en iyi kabin içi ekipmanlarını tasarlanmış ve üretmiş olarak bu fuara katıldık.
Fuarda bir başka lansman yapan yerli şirketse TSI Seats oldu. Şirketin geliştirdiği business uçak koltuğu Royal Luxe'ün tanıtımına ilgi yoğundu. Ekonomi sınıfı için geliştirdiği Miligram ise sadece havayollarının üst düzey yetkililerine gösterildi.
Dar gövde için business class koltuğumuz bu. 737 ve 321'lerde şu anda Türk Hava Yolları'yla da görüşme halindeyiz. Önümüzdeki yıllardan itibaren onların eski koltuklarını bu koltuğumuzda yenilemeye başlayacağız. Koltuğumuzda IFE sistemi olarak, yani yolcuların filmleri izlediği ekran olarak da Cornea, yine kardeş şirketimiz Cornea'nın ürünleri yer alıyor. Cornea ile beraber sertifiye edeceğiz ürünlerimizi.
Hamburg Kabin İçi Ekipmanları Fuarı'nın geleneksel hale gelen etkinliğiyle Kristal Kabin Ödülleri de sahiplerini buldu. 8 dalda verilen ödülleri şu ürünler kazandı. Kabin konseptleri: Collins Aerospace, Finnair, Prestman Good ve Tangerine'le işbirliğiyle Air Lounge. Kabin sistemleri: Kaelinova, Cordillera Acil Oksijen Sistemi. Sağlık ve güvenlik, Safran Kabin, yangına dayanıklı kargo konteyneri. Yolcu konforu, Collins Aerospace, Space Chiller, uçak içi eğlence sistemleri ve dijital hizmetler. Anuvu, Southwest Airlines işbirliğiyle Dedicated Space. Malzeme ve bileşenler, Thales Avionics, Pulse projesi, sürdürülebilir kabin, Diab kabin için %100 termoplastik ve geri dönüştürülebilir panel. Üniversite, Georgia Teknoloji Enstitüsü, Portal. Collins Aerospace kabin konseptleri ve yolcu konforu dallarında iki ödülün sahibi oldu.
Space Chiller is a new technology.
Space Chiller, yolcu deneyimi için geliştirdiğimiz yeni bir teknoloji ve yeni bir ürün. Kabinlere getirdiğimiz bu ürün yolculara self-servis imkanı ve uygun bir alanla birlikte ikramlarını muhafaza etmelerini sağlıyor.
Thales ise malzeme ve bileşenler kategorisinde akıllı güç kaynağıyla ödül kazandı.
Pulse Project is
Pulse isimli ürünümüz yolcu kabin için tasarlandı ve çok güçlü bir sistem. Uçak içinde tüm cihazların ilk fişi kim taktığına bakmaksızın güç almasını garantiliyor.
Maske ve mesafe kuralının uygulanmadığı fuarda dünya genelinden 600 şirket yer aldı. 1500 havayolu ziyaretçisinin gezdiği fuarda toplam 16.000 sektör temsilcisi havacılığın geleceğini konuştu.